Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte defter süslemeleri yapacağız. Uzun zamandır kanalımda video yüklemiyordum. Tabii ki yüz yüze eğitimden dolayı. Artık online eğitime geçtik. Ve arkadaşlar defter süslemesi olarak bakın ben burada birkaç tane örnek çizdim sizler için. Ee, bunları artık çizmeye başlayacağız. Bitkilerden bir tane, fincanlardan bir tane, içeceklerden bir tane, bir adet de e, şu aşağıda gördüklerinizden birini çizeceğim. Teraryumu çizmek istedim ben. Şimdi arkadaşlar ihtiyacınız olanlar kağıt ya da defter ve kalem, silgi. Bu kadar. Hemen boş bir sayfa bulmaya çalışıyorum. Evet, buldum. Evet arkadaşlar, çok fazla konuşmamaya çalışacağım. Çünkü zaten çoğu videomda bayağı konuşuyorum. Bu videoda sessiz olacağım birazcık. Şimdi hemen çizmeye başlıyoruz. Siz zaten görüyorsunuz. Zaten çizdikten sonra da göstereceğim. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi saksıyı çizdim. Şimdi üç adet dal çıkararak ve dalları büyüterek uçlarına çiçekler çizeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çizdim ve bitti. Şimdi bir kahve fincanı çizeceğim. Ve işte o fincan bu renk geçişli, üç renk olan fincan. İki siyah, bir beyaz. Evet arkadaşlar, fincanı çizerken altına bir adet çizik atacağım. Çünkü uçmadığını gösteriyor bu. E, yoksa havada uçuyormuş gibi duruyorlar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fincanımı da bitirdim. Ve sırada bu içecek var ve yanına da bir tane şöyle kremalı bir içecek daha yapacağım. Bir şekerli, birini de kahve olarak düşündüm. Başlayalım.
Ve evet arkadaşlar, işte neredeyse bitti. Çizgilerini atıyorum. Ve işte böyle oldu. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi sırada şekerli içeceğimiz var. Haydi çizmeye başlayalım. Ve evet arkadaşlar, işte bu da bitti ama kameram düştü. Arkadaşlar tripod ayağım düştü az önce. Ama olsun. Devam ediyoruz çizimimize. Neredeyse bitti. Arkadaşlar birkaç tane desen eklemeye karar verdim. Bu fincanlarda falan. Mesela bunu da böyle bir kare deseni yaptım. Satranç taşı deseni. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve son çizimim olan teraryuma geçiyorum. Evet arkadaşlar, teraryum da neredeyse bitti. Şimdi toprağını boyuyorum. Evet. Ve arkadaşlar bunlar bitti. Şimdi resimliklerini boyadım.
Evet arkadaşlar, işte böyle.
Evet, gördüğünüz gibi renk renk boyadım.
Ben güzelce boyadım.
Rengarenk oldular.
Arkadaşlar, sizlere bir adet
Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Bakın burada böyle birkaç tane defteri süsleyecek bir şeyler daha çizdim.
işte böyle güzel resimler çıktı.
Ve bunları da belki çok beğenirsiniz videoyu ve yorumlara yazarsınız.
Eğer bu resimlerin çizimini de istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Bir sonraki videomda bunların çizimi olur. Eğer beğendiyseniz yorumlara yazın.
Hoşçakalın.
Hoş kalın.